Parkinson ile yaşayan bireyler için daha fazlasını yapmak hepimizin elinde. Zorluklara karşı yanındayım diyebilmek, küçük bir destekle hem güven hem umut vermek senin elinde. Onların hayatta kendi ritimlerini bulmasını sağlamak, seslerini herkese duyurmak senin elinde. Yaşamı daha özgür hale getirmek, tedaviden asla vazgeçmemelerini ve kendileri için daha fazlasını yapabilmelerini sağlamak da senin elinde. 11 Nisan Dünya Parkinson Günü'nde atacağın küçük adımlarla Parkinson hastalarını sen de destekle. Unutma, onların hayatına dokunmak ve destek olmak elimizde.